Merhaba değerli izleyenlerimiz, Artı beş T V ekranlarında yeni bir Geniş Açı programıyla sizlerleyiz. Bugünkü konuğum şair, yazar, editör Ateş Erdoğan Beyefendi. Ateş Bey hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Nasılsınız efendim?
Ee, teşekkür ederim. Öncelikle bizi buraya davet ettiğiniz için de teşekkür ederim. Ee, onur verdiniz, şeref verdiniz. Böyle bir güzel ortamda bulunmaktan son derece mutluyum.
Evet.
Ee, sağ olun diyorum. Teşekkür ediyorum tekrar tekrar.
Biz teşekkür ederiz efendim. Ayaklarınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Yani böyle bir imkan gerçekten güzel bir imkan. Hani şu ortam, e, ambiyans olsun, e, güzel bir ortam. Yani böyle bir ortamda bulunmak gerçekten mutluluk verici. E, bize kıymet verdiğiniz için de teşekkür ederim. Sağ olun, var olun diyorum.
Bir mukabele efendim. Bizler teşekkür ediyoruz. Ne güzel bu e, duyguları yaşattıysak ne mutlu bize efendim. Evet, e, kıymetli izleyenler sizleri tanımak ister. Ateş Erdoğan kimdir?
Efendim bizler Başkent Kültür Sanat adıyla e, bir takım etkinlikler yapıyoruz. Öncesinde Ateşte Demlenen Şiirler olarak e, çok sefer edebiyat üzerine, bilhassa şiir üzerine Ankara'da, başkentte, tabii başkentin dışına da taştığımız durumlar, zamanlar oldu. Ee, İzmir'de, Eskişehir'de, yurdun çeşitli yerlerinde çeşitli şair ve yazarlarla çok defa etkinliklerimiz oldu, şiir ağırlıklı olmak üzere. E, şiiri seviyoruz, sanatı seviyoruz, edebiyatı seviyoruz. E, bu yüzden varız. Başkent Kültür Sanat olarak Ankara'dayız. E, bu şekilde devam ediyoruz dostlarla, bizi sevenlerle, edebiyata gönül veren insanlarla e, aynı yolda yürümekten keyif alıyoruz.
Evet.
Mutluluk duyuyoruz efendim.
Ne güzel, ne güzel. Evet, e, Ateş Hocam ilk soruyla başlayalım o zaman.
Buyurun lütfen.
Şiire başlangıç, şiir yazmaya nasıl başladınız?
Şiir yazmaya, yani şiir aslında herkesin doğasında olan bir şey. Yani insan duygusal bir varlık olduğu için hani kendinden soracak olursanız ben e, ortaokul yıllarında şiiri sevdik, edebiyatı sevdik. O dönem başladık. İşte bu zamana kadar gençlik dönemimiz, lise dönemim özellikle etkilendiğim şairler oldu. Onlardan yola çıkarak bu günlere geldik diyebilirim.
Evet.
Yani şiir bizim için bir yaşam felsefesi. Belki duygularımızı bu şekilde ifade ediyoruz. Bundan da keyif duyuyoruz. Ee, yazmak da güzel. Tabii şiirin yanında yazarlık tarafımız da var.
Edebiyat güzel bir şey. Yani herkesin bir sanatla, bir sanat dalıyla, bu edebiyat olur, müzik olur, uğraşmasını da naçizane tavsiye ediyorum. Yani ben bu işi hani doğuştan aşık olur ya bir insan. Yani ne zaman başladın sorusunun <laughs> cevabı belki içimizde, özümüzde olan bir şeydi.
Hı hı.
Ama gençlik yıllarımızda daha çok yeşerdi ve bugünlere kadar bu şekilde devam etti hocam.
Çok güzel, çok kıymetli hocam. Evet. E, ilham kaynaklarınız, e, şiiri yazarken e, ilhamınızı nereden alıyorsunuz? Doğa, aşk, toplumsal olaylar.
Ya şiir şöyle, e, her şey yazılabilir ama ben yaşamadığım duyguyu kaleme alamıyorum. Öyle bir yapım var. Hani illaki bir hüzün vardır, bir ayrılık vardır, bir ölüm vardır, e, bir özlem vardır, bir gurbet yaşamışızdır. Tabii bunları kalem alarak e, ilham almışızdır bu yaşadığımız durumlardan dolayı. E, bu sebeple.
Evet hocam. Belli başlı e, temalar bunlar dediniz. E, şiirde e, ve duygu, e, şiir ve duygu şiirleriniz kişisel e, duygularınızda ne kadar e, yansıtıyor? Yani sizi nasıl, ne kadar yansıtıyor hocam? E, böyle bir soruyla e, sormuş olayım.
Evet.
E, otobiyografiniz, e, şiirlerinizin otobiyografik bir yönü var mı?
Tabii ki de yani şiirler şairin e, yaşadığı duyguyu yansıtır. Kaleme aldığı duygu, kaleme aldıkları as-, esasında şairin duygusudur. Yani dediğim gibi başta da hani bir olay tabiatında aşk varsa, bir hüzün varsa bunları e, kaleme aldığı duygulardır. Tabii benim de aynı şekilde hakeza İlla ki bir e, özlem duymuşuzdur.
Hı hı, hı hı.
Yaşantımız gereği, insanın özünde olan durumlar gereği sevmişizdir, ayrılık görmüşüzdür veyahut e, bir şeye özlem duymuşuzdur, gurbete gitmişizdir. Bunlar hep bizde bir duygu yükü oluşturmuştur. Belki de bu yükü kalemle ifade edişimizdir şiir. E, bu şekil yani ortaya çıkışı, özü budur bana göre. Hani bir duygudur, gurbettir, aşktır.
Evet.
Başta da dediğim gibi şiirlerimin teması da ağırlıkla budur yani.
Evet. Kelamınız var olsun hocam.
Teşekkür ederim.
Devam etsin inşallah. E, belli e, bir rutininiz, ritüeliniz var mı? Mesela belirli zamanlarda ya da bir mekan, hani e, böyle bir e, alışkanlıklarınız, ritüelleriniz var mı?
Evet. Yani ritüel olarak e, yazmanın saati yok yani. Hani yazmak o anki ilham, ruh haline bağlı. E, ama genel olarak akşam vakti, akşam hüzündür yani şairler <laughs> gece uyumaz derler genellikle.
Hmm.
E, genelde akşam saatleri ritüel olarak hani belli bir saat, onu kastediyorsanız şayet odur. E, ama o anki ilham durumuna göre değişir. E, yazmanın bir saati yok bana göre. İlham nerede ne vakit gelmişse, hani bu, bunu da ritüel olarak kabul <laughs> edeceksek o saat yazılabilir yani.
Akşam. O zaman her an e, şairin, e, yazarın ka- e, kağıdı, kalem.
Tabii yani. Kağıdı kalemi eksik olmaz. Yani bir cebinde muhakkak bir kağıdı kalemi olması lazım.
Ha, evet, evet. Bir, bir anda hani o dörtlük e, aklına geldiği anda hemen yazacak.
Evet. Tabii.
E,
Ya tabii şimdi yazmak diyoruz ama günümüzde teknoloji <laughs> ilerlediği için daha çok cep telefonunu e, kağıt kağıt kalem olarak kullanıyoruz.
oraya da yazıyorsunuz efendim. E tabii oraya da yazıyorsunuz.
Evet, evet.
Yani e, tamam, kağıt değil de telefona ama bir yere not alınıyor.
Evet, evet.
E, onun için şair her an her şekilde ilham geldiği her anda e, yazabilir diyorsunuz.
Kesinlikle. Tabii ki de. Evet.
Evet.
Aynen öyle.
Peki e, etkilendiğiniz e, şairler var mı hocam? E, kimlerden etkilendiniz?
Tabii ki de yani etkilendiğimiz şairler, ben Cemal Safi hayranıyım. Hatta geçen gün e, mezarını, kabrini de ziyarete gittim. Zaman zaman giderim. E, bana da yakın kendisi.
Hı hı. Hı hı.
Yaşantısında tanışamadık ama ben hep hayranıydım.
Evet.
E, Orhan Gencebay'dan dolayı hayranıydım. Dedim bu sözleri kim yazmış olabilir falan derken
Hangi şarkısı hocam?
e, Cemal Safi.
Hayır, e, Orhan Gencebay'ın hangi e, şarkısı?
Atıyorum Ayşen şarkısının yazarıdır o. İşte gözüm kesmiyor. Efendime söyleyeyim başka. E, düşünüyorum ama şu an e, aklıma gelmedi.
Tamam.
Çok e, türküsü şarkısının söz yazarı Cemal Safi'dir. Yani Orhan Gencebay'ın ağırlıklı olarak Cemal Safi'dir.
Cemal.
Gözüm kesmiyor işte Ayşen, ondan sonra başka düşünüyorum ama şu an aklıma gelmedi.
Hı hı.
Çok e, şarkısının söz yazarıdır. Yani çok kişiye de söz vermiştir.
Evet.
Hani şiirlerin yanı sıra besteci tarafı da vardır Cemal Safi'nin.
Hı hı.
Buradan saygı ve rahmetle anıyorum Cemal Safi'yi de. Bizim için örnek bir şairdir. Benim de örnek aldığım bir şairdir. Yine Abdurrahim Karakoç, e, Mihriban şairi dediğimiz, e, onu da benimsemişimdir. Onun harici Ahmet Arif olsun, Nazım Hikmet olsun, Cemal Süreyya olsun, efendime söyleyeyim, e, bu tarz şairleri de etkilendik. Onlardan da örnek aldığımız durumlar oldu elbette.
Ne güzel, ne güzel hocam.
Hı hı.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Evet, e, günümüz şiiri, e, sizce günümüz e, şiiri nasıl bir yolda ilerliyor? Sizin e, toplumdaki, e, şiirin toplumdaki yeri ve önemi hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Yani günümüz, evet, toplum nasıl bakıyor?
Toplum nasıl bakıyor şiire, şaire?
Yani toplum, e, bizim toplumda çok okuma kültürü <laughs> zayıf biraz hocam. Yani araştırmalarıma göre yüzde üçlük bir kesim. Hani buna sosyal medyanın da etkisi var. Hani e, artık insanlar çok okuyan, kitap okuyan e, bir hali kalmadı. Daha çok görsel ağırlık veriyorlar.
Hı hı.
E, ama okuyan bir kesimde var. Toplumun şiire bakış açısını soracak olursanız, yani toplumdan ziyade benim tespitlerim şair takımının, yani şair çevresinin, camiasının şiire bakış açısı şu: serbest hece şiiri var şu an, hani bu geçmişte de vardı.
Hı hı. Şu an daha da bir yaygın değil mi?
Evet, yani geçmişte işte garip garipler, beş hececiler, efendime söyleyeyim, işte batı tarzı yazanlar vesaire, çağdaş Türk edebiyatı dediğimiz tarzda yazanlar.
Popüler oldu. Hı hı.
Yani hep bu şeydi, bir çelişki vardı. Hani kiminin yazdığını şiir kabul etmeyenler, edebiyat kabul etmeyen kesim vardı, bir cenah vardı.
Hı hı.
Ama biz diyoruz ki duyguların kaleme alınış şeklidir şiir diyoruz. Onun için ben şiiri tek heceden ibaret görmüyorum ya da tek serbest şiirden ibaret görmüyorum. E, günümüzde böyle bir ayrım var, yapanlar var ama şiir dediğim gibi duyguların kaleme alınış şeklidir. Ama illaki bir kafiye, bir ölçü, bir formatının da olması gerekir. Düz yazıdan ayıran özelliğidir bu şiirin.
Evet, evet.
Böyle de bir kıstası var.
Evet, e, dijital çağda e, şiir, e, sosyal medyanın şiire etkisi, e, yani onlar e, tabii e, sosyal medya e, şiir, yani şimdi okuyan e, kesim çok az olduğu için şiir, e, şair onların gözünde, onların nazarında siz anlattınız ama hani,
Evet. Yani sosyal medyayı aslında kullanım amacınıza bağlı. Yani sosyal medya aslında iyi yönlüyle kullanırsanız bir okul yani, bir derya yani. Aslında öğreticilik tarafı da var yani.
hı hı.
Çünkü bilgiye anlık ulaşabiliyorsunuz. Tek tuşa basıyorsunuz enter'a, bütün bilgi sizin.
Evet.
Bütün şairin yazdıkları, hayatı, efendime söyleyeyim, bütün yaptığı faaliyetler doğumundan ölümüne kadar rahmetli olmuşsa, bilgiye daha kolay ulaşıyorsunuz. Aslında sosyal medya bana göre bir okul. Tabii kullanım amacınıza göre de değişiyor. E, faydalı yönleri de var, zararlı yönleri de var. Tabii bize ağırlıklı faydalı yönleri lazım olduğu için bence sosyal medya güzel bir şey. E, güzel kullanılırsa.
Nasıl kullandığımıza bağlı diyorsunuz.
Tabii nasıl kullandığınıza bağlı, e, aslında faydalı bir şey.
Evet.
Yani faydalı bir şey, özünde faydalı bir şey.
Evet. Güzel, çok güzel. Evet hocam, bestelenmek, şiir ve müziklerinizin bestelenmesi diye bir not almışım buraya.
Evet.
Şiir ve müzik arasındaki ilişki hakkında neler düşünüyorsunuz diye bir soruyla.
Yani müzik, müzik notaların bir araya gelmiş hali, seslerin, akustiklerin, şiir duyguların kaleme alınmış halidir demek isterim. Ama şey, E, şarkı türkü olarak düşünürsek şarkıların, türkülerin temeli şiirlerdir yani. Hani şiirlerin bestelenmiş, işte notaya dökülmüş halidir.
Hı hı.
Yakın akrabalığı vardır yani kardeştir birbirleriyle.
Ayıramayız birbirinden diyorsunuz.
Ayıramayız. Etle tırnak <laughs> gibidir yani.
Evet, evet, evet. Ee, gelecekteki projelerinizden e, bahsetmek ister misiniz diye bir soru hocam.
Tabii ki de e, memnun olurum. Başkent Kültür Sanat olarak e, etkinliklerimiz devam ediyor Ankara'da. Ankara'da bir şey var yani edebiyata karşı biraz insanlar zayıf yani hani çok tam istenilen beş altı milyonluk bir şehirde yaşıyoruz ama edebiyat ve sanat şey değil yani hani e, nüfusa göre ya da büyükşehir başkent olmasına göre çok zayıf, cılız kalıyor biraz.
Hmm. İstenilen kıvamda değiller.
E, tabii biz de bunu canlandırmak adına Başkent Kültür Sanatı kurduk. Bir takım etkinlikler yapıyoruz. Başta da dediğim gibi e, gerek şiir etkinlikleri olsun, gerek e, kamera önü programları olsun, e, imza günleri olsun. Çok defa etkinliklerimiz oldu. E, bunun yanı sıra iki tane antoloji çıkardık biz.
Evet, kitaplarımızdan da lütfen.
İlkini iki bin yirmi iki yılında Ateşte Demlenen Şiirler Antoloji bir diye bir kitabımız çıktı. Gülnar Yayınlarından. Buradan da Ramazan Hocama selamlar olsun. Burada otuz üç şair var. Yurdun değişik yerlerinden, değişik meslek gruplarından şairlerin kitap, e, şiirlerinin derlendiği bir kitaptır bu. Ateşte Demlenen Şiirler Antoloji bir kitabımız. E, yine iki bin yirmi dört yılında, özür dilerim, iki bin yirmi üç Ağustos ayında Ateşte Demlenen Şiirler Antoloji iki kitabımızı çıkardık. Şu şekilde. Burada da toplam Türkiye genelinde, yurt dışı da dahil, işte Irak Türkmenlerinden olsun, Almanya'dan, İsviçre'den, Fransa'dan, ülke dışında, yurt dışındaki gurbetçi, gurbetçi şairlerimizin de yer aldığı elli üç şairlik bir antoloji kitabı çıkardık. E tabi bunların tanıtımını, lansmanını da yaptık bir etkinlik şeklinde.
Hı hı.
İnsanları bir araya getirdik yazar.
elli üç şair var.
Burada elli üç şairimiz var. Belki de Türkiye'de çıkmış en büyük antoloji kitabı diyebiliriz. E, hepsi de çok kıymetli insanlar. Çoğu emekli edebiyat öğretmenidir. Buradan da bizi izleyenlere kucak dolusu, yürek dolusu selamlar gönderiyorum. Şükranlarımı sunuyorum kendilerine. Yani özverili bir çalışma. Hani bu e, bayağı da bastırdık. Çoğu yere de dağıttık. E, yurdun çeşitli kütüphanelerine de gönderdik. Kamu kurumlarına da gönderdik. E, bizim için geleceğe bir miras diyoruz. Ya bir kültürel hazine bu aslında. E, iki adet kitabımız var. Ateşte Demlenen antoloji kitabımız var. Ortak çalışma ürünümüz. Bir de şahsım adına çıkarmış olduğum Herkes Değilsin Sen isimli bir şiir kitabım bulunmakta. Ee, onun harici yazmaya devam ediyoruz. Yine e, sorduğunuz için <laughs> söylüyorum.
Tabii lütfen hocam.
E, bir polisiye roman üzerinde çalışıyorum. Yani üç buçuk dört yılı buldu.
Ee, Allah nasip ederse yakın bir zamanda da onu çıkarmayı düşünüyorum, planlıyorum. Ee, bir romanda, romanımız da olsun raflarda istiyorum.
Olsun tabii.
Şahsıma ait.
Hı hı.
Edebiyat adına bir şeyler yapmaya çabalıyoruz. Kendi yağımızla, kendi karınca kararımızla. İşte bize destek verenlerle, bizde bir olanlara, edebiyata gönül veren tüm dostlara da saygılarımı sunuyorum. Selamlarımı gönderiyorum buradan. Sağ olsun, var olsunlar. Bizleri yalnız bırakmadıkları için hepsine teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun. Ee, toparlayacak olursak en son olarak neler söylemek ister Ateş Erdoğan?
Siz de sağ olun hocam. Vallahi neler söylemek ister? Ee, herkes okusun ya. Yani e, İslam'ın ilk emri de bu değil mi? Yani oku değil mi? Oku, ne güzel bir ayet. Herkes okusun dedik ya, okuma yazma oranımız yüzde üçlerde takılı kaldı. Hani yani buradan şöyle sonuç çıkmasın. Okumak sadece ders kitabı okumaktan ibaret değil yani. Hani edebiyat ürünleri var, işte roman, şiir, hikaye, anı, öykü vesaire. Okuyun yani. Hani benim yaşım kırk yedi, ben hala yine üniversiteye kaydoldum. Dördüncü üniversitem.
Maşallah.
Hani kendimi büyük gördüm ya da hani şey olarak olsun diye demiyorum bunu. Türk Dili Edebiyatı'na kayıt oldum ben. Şimdi Osmanlıca çalışıyorum. Akşam eve gideceğim, <laughs> oturacağım.
Çok güzel.
Osmanlıca çalışacağım. Yani şunu da ifade etmeye çalışıyorum.
Çok güzel.
Okumanın yaşı yok. Yani okumak, hayat zaten eğitim, öğretimden ibaret olan bir şey. Bu da ailede başlar, evde başlar. Temeli odur. Her ana baba da birer eğitimcidir esasında. Yani insanlar okusun. Bir asıl işlerinden hariç farklı bir sanatla, yani bu edebiyat olur, resim yapmak olur, ne bileyim bir enstrüman çalmak olur ya da farklı işler olur. Asıl işlerinden hariç kendilerine bir hobi edinmelerini tavsiye ediyorum özellikle.
Evet.
Çünkü bu da bir ihtiyaç, yani insanın doğası gereği. Okumak da bir ihtiyaç, farklı bir sanatla uğraşmak da ihtiyaç. Benim tavsiyem bu yöndedir. Ee, okuyan insan cahil kalmaz, her zaman aydınlık olur, ileri görüşlü olur. Okumaktan zarar gelmez diyorum hocam kısacası.
Evet. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık verdiğiniz bilgiler için, e, eserleriniz için, e, gayretleriniz için, e, başarılarınız daim olsun, yolunuz açık olsun efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim Salih Hocam.
Çok sağ olun, çok teşekkürler e, katkı sağladığınız programımıza.
Efendim ben de teşekkür ediyorum. Bizi buraya kadar davet ettiniz. Ee, mutlu olduk. Baş, en başta da dediğim gibi yani bu atmosferi solumak bile güzel benim için. Yani bu imkanlar gerçekten güzel imkanlar. Bunları etkin kullanmanız da bir güzellik. Artı bir katma değer. Yani Ankara'da ben böyle bir stüdyo olduğunu bilmiyordum yani. Böyle bir beklentim yoktu ama çok güzel bir ambiyans. Ee, buradan da sesimizi duyurmuş olduk sizin vasıtası, vasıtanızla. Ee, ayrıca teşekkür ederim. Size ve kanal yetkililerine de teşekkür ederim. Sağ olun, var olun hocam.
Biz teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun. Evet, değerli izleyenler, Bir Geniş Açı programının daha sonuna geldik. Bugünkü konuğum şair, yazar Ateş Erdoğan Beyefendi'ydi. Keyifli bir sohbet oldu. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın efendim.